Sanat gerçekte neydi? Tarihsel yolculuğu içinde sanatın çehresi nasıl değişti? Sanat yapma araçları çeşitlenirken sanat bir dışa vurum olma özelliğini yitirdi mi? Toplumsal, politik, ekonomik koşullar sanatın macerasını nasıl etkiledi? İşte bu soruların yanıtını arıyoruz. Kil Boya Piksel başlıyor.
İslam dünyasında tasvir sanatından bahsettiğimiz zaman tek başına ele almıyoruz. Çünkü İslam dünyasında tasvir sanatı aslında bir kitap resmi sanatıdır. Yani içinde bulundukları el yazma dediğimiz elle üretilip çoğaltılan eserlerin metnini göz, görselleştiren, onu zenginleştiren bir sanat dalı olarak gelişmiştir. Aslında temel olarak bugünün illüstrasyonu diyebileceğimiz bu İslam resim sanatı ögeleri bir anlamda o dönem içinde bugüne kadar ulaşan sanat eserlerinin her biri birer biricik, ünik diyebileceğimiz el yazmalarının görsel bir eşlikçisi konumundadır. E, tasvir sanatı dediğimiz zaman bunu çok daha geniş bir coğrafya içinde nitelendiriyoruz e, ve resim sanatı olarak ele alıyoruz. Esas itibariyle tarihini Orta Asya'ya götürmek mümkün. E, Uygurlardan itibaren üretilen bu e, eserlerin e, görselliği daha sonra çeşitli yollarla, gerek ticaret yolları gerek diğer etkileşimlerle e, batıya doğru gelişmiş e, ve İslam dininin e, yayıldığı coğrafya üzerinde hem de özellikle büyük imparatorlukların, devletlerin himayelerinde bir kitap sanatı türü olarak ortaya çıkmıştır. Bu eserlerle ilgili yoğun olarak literatürde minyatür kelimesinin kullanıldığını görüyoruz. Minyatür dediğimiz zaman aslında hemen bizim aklımıza küçük bir şey, küçük boyutla ilgili bir terim geliyor. Bu konuyla ilgili yapılan yayınlarda bunun Batılılar tarafından koyulmuş bir terim olduğunu söylemek mümkün. Çünkü minyatür kelimesinin kökeni de minyare denilen kırmızıya boyamak kelimesinden geliyor. Batı Orta Çağ döneminde hazırlanmış yine el yazmalarında genel olarak ilk harflerin büyük yazılması, bir bölüm başındaki ilk harfin büyük yazılması ve arkasında kırmızı renkli bezemeler, süslemeler olması sebebiyle bu renkten ortaya çıkarak ve bunların kitap içinde yine el yazmaların içinde bulunması sebebiyle küçük olmalarından dolayı batılı Konuyla ilgili yazan e, sanat tarihçiler e, ve el yazma uzmanları bu terimi tercih etmiş ve bu terim kullanıla gelmiş. E, fakat kendi kültürlerinde üretildikleri yerlerde bunların nasıl kullanıldığına baktığımızda e, Osmanlı dünyasında tasvir kelimesi tercih ediliyor. Resmin karşılığı aslında suretin, yani figüratif resmin karşılığı diye düşünebiliriz. İran dünyasında nakış kelimesi tercih ediliyor ki her tür resim için nakış, nakşetmek gibi kelimeler geçiyor. E, ve baktığımız zaman bunları aslında temel itibariyle kitap resmi demek son derece normal ve sağlıklı görünüyor.
Matrakçı Nasuh, Nigari, Nakkaş Osman, Nakkaş Hasan, Ahmet Nakşi, Nevni, Refail, Kapıdağlı Konstantin, her biri Osmanlı tasvir sanatına yön vermiş nakkaşlardır. Yeni konuların, üslupların ve yaklaşımların izini süren bu nakkaşlar, gerçeği göstermenin farklı yollarını ararken aynı zamanda tarihin tanıklığını günümüze taşır. Osmanlı tasvir sanatında padişah portreciliği bin dört yüz seksenli yıllarda Sinan Bey veya Şiblizade Ahmet'e ait olduğu sanılan Fatih Sultan Mehmet'in gül koklayan portresiyle başlar ve kesintisiz olarak on dokuzuncu yüzyıl sonlarına dek sürer.
Kitap resimlerini de e, belli bir e, kurgunun içinde görüyoruz genel olarak. E, nasıl görüyoruz? Edebiyat eserleri, tarih eserleri, bilim konulu eserlerde e, metne eşlik eden, onun e, vermek istediği mesajı görselleştiren, adeta bir resimli hikaye kitabına veya resimli tarihe dönüştüren resimler bunlar. Yani bizim metni de bilmemiz gerekiyor birçok resmi algılayabilmemiz için. E, fakat şöyle bir durum var, e, matbaanın henüz olmadığı çağlarda her eser tek tek elle yazılarak üretildiği için aslında her eser tek başına bir sanat eseri konumunda. E, söz gelimi Şahname adı verilen bir Firdevsi tarafından yazılmış büyük bir İran destanı vardır. Bugün dünya üzerinde çok sayıda resimli örneği bulunur e, bu yazmanın. on dördüncü yüzyıldan itibaren resimli örnekleri pek çok e, önemli İslam e, hanedanı tarafından himaye edilmiş, örnekler çoğaltılmış, yapılmıştır. E, Şahname'nin hikayesini bilen bir insan için gördüğü resimler, Şahname ile ilgili o metne eşlik eden resimler e, hikayeyi bildikten sonra anlam kazanır. Ama bilmediğimiz bir eserle karşılaştığımız zaman o zaman metni okumamız gerekiyor. Bu da bizi el yazma e, alanının e, kodikoloji denilen el yazma bilimine götürüyor. Aslında el yazmasını sadece resimler olarak ele almamamız gerek çünkü çok azı aslında resimli. E, genel itibariyle el yazmasını oluşturan en önemli sanatsal e, değer hat sanatı, hüsnü hat dediğimiz güzel yazı sanatı. Arap harflerinin e, belli ölçülere, e, uygun olarak e, belirli türlerinin seçilen herhangi birinin kullanılarak yazılması şeklinde oluyor. Yazılan her kitabın ciltlenmesi gerektiği gibi bütün el yazmalarında genellikle ciltleri var ve bunların üzerine de çeşitli bezemeler yapılıyor. Bazı farklı teknikler uygulanıyor. Dolayısıyla cilt sanatı da gelişiyor. Aynı zamanda e, yoğun bir şekilde bezeme olan, yani içinde sayfalarında dekorasyon diyebileceğimiz, süsleme diyebileceğimiz e, bir takım eklentiler de olabiliyor. Ağırlıklı bunlar altınla eskiden yapıldığı için, altın bir renk olarak kullanıldığı için altınlamak anlamına gelen tezhip ismi veriliyor terminolojik olarak. Aslında tezhip terminolojisi ve bütün tezhiple ilgili hangi sayfasında ne şekilde bulunacağını da en erken İslam dönemi eserlerinden, Kur'an-ı Kerimlerden ediniyoruz. Dolayısıyla sanatlı diyebileceğimiz bir eserin hattından cildine, tezhiplerine, kağıtlarının kalitesine kadar üstün kalitede ve özenli bir işçilikle yapılmış eserler olduğunu söyleyebiliriz. Bunların resimli örnekleri ise gerçekten onları biricik üstün bir yere konumlandırıyor. Bu resimli örneklerin üretildikleri coğrafya temel olarak aslında Orta Asya'dan Kuzey Afrika'yı da içine alacak şekilde Doğu Akdeniz Havzası ve Anadolu'yu büyük ölçüde içine alan topraklar diyebiliriz kabaca. Ve on dördüncü yüzyıldan yirminci yüzyıla kadar yoğun olarak bu topraklarda hüküm sürmüş devletler tarafından üretilen el yazmalarını sayabiliriz. İran kültüründe, bugünkü Afganistan'da bulunan Timurlularda ve Osmanlılar'da çok sayıda eser e, oluşturulmuş. E, çünkü kitap himaye etmek aslında bir anlamda e, sanatın koruyucusu olarak da kendilerini gören, e, sanatı da bir devlet işi gibi, bir devlet prosedürü gibi ele alan hükümdarlar sayesinde oluyor. E, pek çok hükümdarın e, en çok e, kitaplarla ilgilendikleri, E, tabii ki birçok yapılar yaptırmalarına, e, güçlerini, kudretlerini, hangi hükümdarın tahtta olduğunu gösterecek alametleri ortaya koyan eserler ortaya koymalarının yanı sıra Çok sayıda da kitap himaye ettikleri, yaptırdıkları biliniyor. Bunlar için kitaphane, nakkaşhane gibi atölyeler kurduklarını görüyoruz. Bir resimli olarak planlanan, özel bir siparişle, özel bir istek üzerine planlanan bir eserin ortaya koyulmasını da modern deyimle bir proje yönetimi gibi düşünebiliriz. Ve tam bugünlerde bir proje için çalışan ekipleri de düşünürsek bir takım çalışması içinde gerçekleştirildiğini söyleyebiliriz. Çünkü öncelikle bir oluşturulacak kitabın metnine ihtiyaç var. Var olan daha önceden yazılmış metinler olabileceği gibi özgün ilk kez o siparişle yazılmış metinler de olabilir bunlar. Ki Osmanlı döneminde çoğunlukla tarih konulu el yazmaları özellikle on altıncı yüzyılın ikinci yarısından itibaren bu şekilde özel olarak telif usulüyle üretilmiş eserlerdir. E, elimizde ilk önce bir yazmanın e, ana metni ortaya çıkınca bu metin hattatlar tarafından kopya edilir, temiz olarak yazılır. Genellikle bunların yazılacağı kağıtların içine cetvel çekilerek bir metin alanı oluşturulur. O metnin üzerine duruma göre, kağıdın boyutuna göre belli satırlar sayısıyla işte on altı satır, yirmi satır, yirmi üç satır tamamen kağıdın boyutuyla veya oluşturulmak istenen kitabın hacmiyle ilgili olarak hazırlanır. Daha sonra gerekli görülüyorsa, nerelerde kullanılacaksa tezhip dediğimiz bezemeler yapılır. Eğer resimlenecekse de bunlar için resim alanları boş bırakılmıştır zaten. Ve bu resim programının sorumlusu olan baş nakkaş diyebileceğimiz, baş ressam diyebileceğimiz kişi hangi eser, eserde hangi konuların resmedileceğini, o konuların hikayesinin hangi kısmının resmin ana konusu olacağını belirleyerek bir genel kompozisyon düzeni kurar. Ve yine burada da bir takım çalışması şeklinde iyi boya süren, yüzeyleri güzel boyayan kişiler o boyamaları yapar. Altını güzel sürenler onu yapar. Figür yapmada, at yapmada, örneğin çiçek bezemede becerikli olanlar onları yaparak o eserin planlanan son haline getirilmesini sağlarlar. E, kağıdın bütün bezemeleri, e, yazımı bittikten sonra da o eser mücellit dediğimiz cilt e, ustasına götürülür ve onun tasarladığı cildin içine koyularak e, saklanır. E, bu şekilde yapılmış yüzlerce e, sanatlı, e, üstün nitelikte el yazması bugün elimizde e, hem Türkiye'de hem dünyanın önemli kütüphane ve müze koleksiyonlarında bulunuyor.
on altıncı yüzyılın son çeyreği ile on yedinci yüzyıl başlarından itibaren Nakkaş Osman'ın kalıplarının alındığı dizi padişah portrelerinde sultanların yeni alametlerle betimlendiği görülür. Kılıç, topuz ve kızıl elma bu alametlerle ilgili nesnelerdir.
Osmanlı padişahlarının kendi ve kendinden önceki dönemlerin olaylarını nazım halinde yazdırma geleneği olan şehnamecilik, on beş ve on altıncı yüzyıllarda Osmanlı İmparatorluğu'nda Fars dili ve edebiyatının etkisiyle gelişen bir kurumdur. İranlı şair Firdevsi'nin Şahnamesi, Şahnamehan adı verilen öykü anlatıcıları tarafından hem Osmanlı hem de çarşıda sürekli anlatılmış, Osmanlı sultanları İranlı kahramanlarla özdeşleştirilmiş ve Şahname, Osmanlı Hanedanlığı'nın gücünün görselleştirildiği benzeri eserlere örnek olmuştur.
Osmanlı dünyasında çok sayıda resimli e, örnek görüyoruz. Bunların içinde resimli tarih e, yazmaları çok özel bir yerde. E, Sanatsal olarak baktığımızda her biri e, biricik eserler. E, Çünkü burada ciddi bir mücadele söz konusu. Belli bir Osmanlı tarihi bir kere yazılmıyor. Farklı farklı nüshalar var, farklı farklı konular var. Ama tarihte cereyan eden olaylar genellikle aynı konular. Dolayısıyla burada o konuları her eser için farklı bir şekilde yazan, farklı bir dilde anlatan bir yazara ihtiyaç var. Her eser içinde o eserin Osmanlı tarihinin bilinen, daha önce de yazılmış kısımlarını Ee, yine değişik kompozisyonlar kurgulayarak koyması gereken bir ressam e, ve onun ekibinde çalışanlar var. E, bunu şöyle bir örnekle açıklayayım. E, Osmanlı dünyasında e, Ali Osman diyerek, yani Osmanlıların, Osmanlı Hanedanı'nın sürekliliğine, büyüklüğüne verilen özel bir önem var. Ve resim aslında Osmanlı görsel kültürü içinde görün, görür görmez bu bir Osmanlı tasviridir diyebileceğimiz şekilde olabilmesi sağlanmaya çalışılıyor. Erken dönem eserlerde baktığımız zaman gerek Fatih Sultan Mehmet döneminde batıdan getirilen sanatçıların nakkaşlarla birlikte çalışarak bir takım denemeler yaptıklarını ama yine de o e, kitap resimlerinin e, statik, e, sanki bir çizgi romanmış gibi olan illüstratif yaklaşımına uyumlu olduklarını görüyoruz. Gerek bir yandan Yavuz Sultan Selim'in Tebriz'den, oradaki savaştan sonra getirdiği ustalar ve eserlerden e, nakkaşhanedeki sanatçıların bakıp feyz aldıkları, ilham aldıkları ve biraz o tarzda çalıştıklarını görüyoruz. Ama on altıncı yüzyılın ortasına gelindiğinde e, bir özel teşkilatlandırma, kadrolaşma diyeyim kuruluyor. Şehnamecilik diye bir kurum var. Şehnameci dediğimiz kişi aslında tarih yazarı. Bu Firdevsi'nin yazdığı Şehname'ye, yani Krallar Kitabı diye çevirebileceğimiz Büyük İran tarihinin tarzına yönelik bir İran tarihinin yazıldığı şekilde ama bir Türk tarihi, Osmanlı tarihi yazmaya yönelik bir çalışma.
Şimdi bu ilk çalışmalar Farsça yazılıyor. E, manzum yani şiir dilinde, beyitler halinde yazılıyor ve aynı Firdevsi'nin vezninde kullandığı vezinde yazılıyor. E, daha sonrasında bunların Türkçe, manzum ve düz yazı karışık e, hale geldiğini göreceğiz. Ama ilk örnekler böyle. Şimdi bu eserler e, tarih konulu fakat içinde tasvirlerinde bulunduğu eserler ve bu tasvirlerin programı, resim programı dediğimiz e, konuyu e, hem nakkaş kendisi kompozisyonlarını belirliyor hem de bir heyet diyelim e, tarafından e, ortaya koyuluyor. Kaç tane resim olacak, hangi resimler, hangi sahneleri gösterecek gibi önemli konuların üzerinde duruyorlar. Ama dediğim gibi bunlardan, bu tarz tarihi konulu eserlerden fazla sayıda var. E, ve aynı tarih olmasına rağmen bu şehnameci olarak atanan kişinin ne kadar yetenekli olduğunu farklı farklı e, tarzda, sözcüklerle, beyitlerle bu tarihleri ortaya koymasını da görüyoruz. Aynı şekilde nakkaşın da e, her olay için başka bir açıyı, başka bir kompozisyonu kullandığını görüyoruz. Aynı konu gösterilse bile.
Savaşları konu alan, bazıları manzum olarak ve mesnevi biçiminde yazılan gazavatnameler, belirli bir savaş veya seferi ayrıntılarıyla anlatmaları bakımından önem taşır. Osmanlı kitap sanatında resmedilmiş gazavatname türü eserler, padişahların yanı sıra daha çok vezirlerden veya serdarlardan birinin gazalarını konu alıp belirli bir yerin veya kalenin alınışını hikaye eder. Sokullu Mehmet Paşa için Ahmet Feridun Paşa tarafından kaleme alınan ve Kanuni Süleyman'ın Sigetvar seferini, sefer esnasında ölümünü ve ikinci Selim'in tahta çıkışını anlatan Nüshetül Ahbar der Seferi Sigetvar adlı Türkçe eser, gazavatname türü olarak değerlendirilir. Nakkaş Osman'ın tek başına resimlediği ilk eser olan bu yazma, klasik Osmanlı minyatürünün karakteristik özelliklerini içeren ilk gerçekçi tasvirleri gösterir.
Osmanlı tarihi için önemli olaylardan bir tanesi Kanuni Sultan Süleyman'ın son seferi olan Sigetvar Kalesi'nin alınışı. E, ve Kanuni Sultan Süleyman bu sefer e, sırasında vefat ettiği için de tarihi açıdan önemli olmasının yanı sıra e, özelde bir strateji yürüten Sokullu Mehmet Paşa'nın çabalarının da etkisi var. Yani konuyu Osmanlı tarihinde çok özel bir yere koyuyor. Kanuni Sultan Süleyman bu sefere çıkarken zaten yaşlı ve e, rahatsız. Sigetvar Kalesi'ne gidildiğinde kalenin etrafı e, çadır kentle çevreleniyor. Osmanlı kuşatıyor kaleyi ve herkes çadırlarını kuruyor. Kale alınmadan bir gün önce Kanuni Sultan Süleyman vefat ediyor. E, ve bunun ardından e, Sokullu Mehmet Paşa ile Feridun Ahmet Bey biliyor sadece bunu.
Padişahın öldüğünü e, askerden gizliyorlar. E, Birçok Osmanlı resimli tarihinde de biz bu konunun resmedildiğini görüyoruz. Kah sefere gitmeden önce e, Kanuni Sultan Süleyman'ı Eyüp Sultan'da dua ederken gösteren tasvirler var. E, Kah Zigetvar Kalesi'ni gösteren, o kuşatmayı, çadır kenti gösteren tasvirler var. İşte Osmanlı döneminde e, resimli tarih üreten sanatçı ekibinin e, karşılaştığı en büyük zorluk bu. Benzer konuları farklı bir şekilde hem yazma hem resmetme.
Osmanlı tasvir sanatı, Batı'nın kabul edilen sanat düsturunun dışında sanat yapma ve görme biçimlerine dair yeni bir bakış açısı sunmasıyla nevi şahsına münhasır bir sanat olarak görülebilir. Alışılagelmiş çizgisel perspektifin olmayışı, ışık-gölge kontrastlarının yer almaması, oran ve simetri gibi unsurların yerlerini farklı ölçeklendirme modeline bırakması gibi hususlar Osmanlı tasvir sanatını biricik kılan niteliklerdir. Bu da demek oluyor ki dış dünyanın görünümü yalnızca tek bir gerçeğe dayanmıyor. Hakikati göstermenin binlerce farklı yolundan birini tasvir sanatı bize gösteriyor. Dağlar, denizler, ağaçlar, tarihte yaşanmış olaylar nakkaşların imgelem dünyasından süzülerek kitap sayfalarına nakşediliyor.
İslam dünyasında tasvir sanatının bir kitap resmi olarak ele alındığını biliyoruz. Bu sanatın kitap içinde ne şekilde yerleştiği tamamen üretilen esere de bağlı aslında. Baktığımız zaman bugün elimize ulaşan el yazmalarında bütün kitap eksiksiz olmayabiliyor. Şimdi zaten bu el yazmaları elle üretilip, çoğaltılıp her aşamasında bir sanatkar ya da zanaatkarın emeği olan eserler. Genellikle ciltler sıklıkla yıpranabilir, yeniden ciltlenebilirler ve mesela bin beş yüzlü yıllarda yapılmış orijinal cilt bin yedi yüzlü yıllarda kötü durumda olursa o çıkarılıyor, atılıyor hatta. Yani o gün için onu bir eskinin sanat eseri gibi bakmayabiliyorlar. on yedinci yüzyılın cildini takabiliyorlar ama içindeki kitap hala işte on beşinci yüzyılda yapılmış e, kalıyor. Nakkaşhane'nin Osmanlı Sarayı'ndaki yeri hakkında e, bazı spekülasyonlar var. Şu anda olduğu düşünülen yapı günümüze ulaşmış değil. Ama e, nakkaşların o kitapla, kitap sanatıyla ya da genel sanat üretimiyle ilgili kişilerin bir arada çalıştıkları anlaşılıyor. E, baktığımız zaman aslında temel malzemeleri örneğin kağıt. E, bu da büyük e, miktarlarda üretiliyor. E, kağıtlar hem yani yazının yazılacağı e, bir medyum olduğu için hem de e, resimler, tezhipler yapılacağı için özel bir terbiyeden geçiriliyor. Ahar ya da aher diye adlandırılan bir e, kağıdın üzerini kaplama tekniği bu. Çünkü elle üretilen, yani Çeşitli kağıt hamuru, işte bazı diğer malzemelerle üretilen kağıt pürüzsüz bir zeminde çıkmıyor. Ee, onun üzerinde hem fırçanın hem kamışın kayabilmesi için onun e, pürüzsüz hale getirilmesi lazım. İşte bazı malzemeler karıştırılarak bir karışım elde ediliyor. Bu kağıdın üzerine sürülüyor. Kuruduktan sonra yine mühreleniyor. Ve belki daha e, anlaşılır olabilir. Bizim bugün işte kuşe kağıt diyebileceğimiz tarzda daha parlak bir kağıt elde ediliyor. Öncelikle kağıdımız var. Daha sonra tabii ki hattatın en büyük malzemesi olan e, mürekkep ve kamış var. E, kamış kalemler bambu ya da onun gibi saz türünde malzemeden yapılıyor. Bu arada bütün e, sanatkarlar aslında kendi malzemelerini hazırlamayı bilen veya bunları kendileri hazırlayan kişiler. E, hattatlar istedikleri kalınlık olacak şekilde ucunu sivrilttikleri kamışlarıyla yazıyorlar. Siyah olan e, mürekkep genellikle isten elde ediliyor. E, siyah mürekkebi ya da diğer başka malzeme renklerde yapacaklarsa farklı pigmentler, farklı kök boyalar, organik malzemeler kullanarak renkleri elde ediyorlar. Renkleri elde etme işi diğer sanatçılar için de, yani tezhip ve e, tasvir sanatçıları için de hemen hemen aynı. Bunun için de zaten belli bir grubun çalıştığı ve boya ürettikleri anlaşılıyor. E, Tasvir yapan kişilerin e, özellikle e, belli yüzeyleri ya da bölümleri boyamak için farklı tipte fırçalar kullandıklarını biliyoruz. Mesela çok sayıda tarama denilen ince ince minik minik mesela sakalların boyandığı, işte minik çimenlerin tek tek ince ince boyandığı fırçalar için e, bazı kaynaklarda işte yavru kedilerin e, küçücük işte incecik ve yumuşacık tüylerinden yararlandığı, ense ya da gıdı tüylerinden böyle birkaç telle fırçalar oluşturulduğu düşünülüyor. E, altın en önemli, e, hazırlanması en zor, meşakkatli olan malzemelerden birisi. Maden olmasına rağmen altın eritilmeden çeşitli malzemelerle karıştırılarak yani böyle deftere yapıştırılacak varak dediğimiz incecik jelatin gibi bir hal alıyor ve daha sonra onu ezerek sürülebilir bir şekle getiriliyor. Bu tip malzemelerin nakkaşhanede sürekli olarak bulundurulmuş olması veya en azından belli eserler üretileceği zaman o eserin ihtiyacı olan malzemenin nakkaşhaneye alınıp e, sanatçıların, zanaatkarların hizmetine sunulmuş olduğu anlaşılıyor kaynaklardan. Çünkü masraf defterleri, e, bir takım böyle muhasebe defterleri de bize bu bilgileri sağlıyor. E, Ama bu dünyanın içinde, bunların üretildiği ortamlarda üretilmiş olan kitapların e, çok büyük bir kısmı Kaynaklarda fazla yer almıyor. Çok ender olarak mesela kütüphanelerin bir envanteri yapılmış olabiliyor. O envanter çalışmasında kütüphanede neler olduğu ortaya çıkmış olabiliyor. Osmanlı Sarayı'nda ikinci Bayezid dönemine ait bir envanter kaydı örneğin çok kıymetli bilgiler veriyor ikinci Bayezid döneminde saray kütüphanesinde neler olduğuna ilişkin. Ama bu kayıtlar her seferinde tekrarlanıp kütüphanenin ne şekilde zenginleştiği anlaşılamayabiliyor ama var olmaları bizim için yeterli ve o halleriyle bile çok fazla bize veri sağlayabiliyorlar.